Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hazır AVM'ye gelmişken Toyzz Shop'u gezeceğiz. O zaman gezmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ben önce Barbie'leri göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Barbie reyonuna girdik. Burası Barbie değil aslında. Polly Pocket'lar ve maşalar var. Gördüğünüz gibi çok tatlı maşalar var. Burada ders çalışıyor ve fiyatı da tam 125 lira. Bu da 130 lira. Yani sanırım değişiyorlar. Burada Enchantimals'larımız var. Mesela bu set 110 liraymış fiyatı. Eğer almak isterseniz. Bu şekilde bu reyonda da arkadaşlar böyle Chelsea'ye benzeyen bu bebeklerden var. Bunun fiyatı 70 liraymış. Ve atlı var. Bunun fiyatı da 70 lira. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bileklik ve kolye yapma setimiz var. Fiyatı 110 liraymış. Evet. Şimdi geldik Barbie'ye. Gördüğünüz gibi burada deniz kızı ve prenses Barbie'lerimiz var. Şu prenses Barbie'nin fiyatı 170 lira gördüğünüz gibi. Burada Barbie'nin hayvan seti var. Bu da 160 lira. Ve bu sanırım yeni çıktı yani. Çok yeni değildir ama yeni. Böyle Barbie'nin küveti ve köpeği var. Bazı birkaç malzemesi var. Bu da 200 lira gördüğünüz gibi. Bu zaten önceden de var. Barbie'nin market seti. Bu da 250 lira. Burada da Barbie'nin jimnastik serisi var. Yeni çıkan gördüğünüz gibi 130 lira. Burada yine yeni çıkan böyle dinozor çağındaki kızlar var sanırım. Bunun fiyatı 150 lira. Bu küçük olan fiyatlarının da 130 lira. Burada böyle Chelsea'lerimiz var. 40 lira fiyatları. Gördüğünüz gibi burada da bebeklerimiz var. Bakın Baby Love var mesela. Bu sanırım meyve yiyor. Bunun fiyatı 230 liraymış. Onun dışında daha farklı bebekler de var. Burada zaten kırtasiye ürünleri de var. Evet. Ve burada Legolar var gördüğünüz gibi. Sanırım şu küçük Lego'nun fiyatı gördüğünüz gibi 60. Evet arkadaşlar, Toyzz Shop'taki kısa turumuz bitti. Hepsi birbirinden şahane bir sürü ürün var ama ben bir iki ürün arasında kararsız kaldım. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi kapıyorum. Bay bay.